Başkanım hazırsak bir resim alabilir miyiz?
Yer var mı abla?
Genel merkez, merkezimizin uygun görmesiyle on altı Mart'ta yirmi sekizinci dönem milletvekilliği aday adaylığı için istifa ederek bırakmış olduğum DEVA Partisi Şanlıurfa İl Başkanlığı görevini seçimlere kadar vekaleten Gençlik Politikaları Başkanımız, kardeşim, meslektaşım Avukat İbrahim Halil Aydın'ın uygun görülmesi nedeniyle bugün görevi ona takdim etmiş olacağız. DEVA Partisi kurucu il başkanı sıfatıyla. Görevler geçicidir, makamlar da öyle. Bir şehre, bir ülkeye hizmet etmek istersek bunun için herhangi bir ünvana sahip olmamız dahi gerekmemektedir. Yine yakın zamanda aslında deprem gösterdi ki kefenle defnedilebilmek dahi çok büyük bir nimetmiş. Böyle bir dünyada aslında hiçbir şeyin çok da bir kıymeti yok. Makamlar da öyle. Önemli olan o makamı devrederken arkamızdan küfredilmemesi, hoş bir sada bırakmış olmak ve en önemlisi de insanların o görevi layıkıyla yaptı diyebilmesidir. Bu görevi devraldığımız andan itibaren bütün mesaimi ailemden, çocuklarımdan fedakarlık yapmak suretiyle bu şehrin sorunlarını dile getirmeye çalıştım. Çok iyi bir muhalefet çizgisi yakaladığımızı da söyleyebilirim. Cinayetlerle anılan bir şehrin bütün evlatlarına sizin aracılığınızla seslenmek istiyorum ki, evet, normal bir psikoloji kalmadı bizde. Deprem, sel, ekonomik sıkıntılar, hukuki darboğazlıklar ama sabretmelerini istiyoruz. Az kaldı. Bize destek sağlasınlar. Biz bu görevi devraldığımızda çok daha iyi günlere on beş Mayıs sabahı inşallah uyanmış olacağız.
Seçim süreci boyunca ilke ve değerlerimize bağlı kalarak dürüst, samimi ve çalışkan arkadaşlarımızla sahada olacağız. Bugün toplanma gayemiz olan İl Başkan Vekilliği takdimi ve basın toplantımıza göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı sizlere teşekkür ediyorum. Bu görevi şahsıma ve ekip arkadaşlarımıza tevdi eden Genel Başkanımız Sayın Ali Babacan'a ve parti yöneticilerimize teşekkür ediyoruz. yirmi sekizinci dönem milletvekilliği seçimlerinden dolayı il başkanlığı görevinden istifa eden il başkanımız abim Sayın Ahmet Tüysüz'e ve aday adayı olan tüm arkadaşlarımıza üstün başarılar diliyorum. Bu emaneti en güzel şekilde taşımaya özen göstereceğimizin bilinmesini isterim.